Arkadaşlar merhaba, ben şu anda askerdeyim. Daha doğrusu siz bu videoyu izlerken ben şu an askerdeyim. Gitmeden önce stok yaptım, kanala yükledim. Her iki günde bir video paylaşılacak. Her iki günde bir paylaşılacağı için daha çok like atıp yorum atarsanız sevinirim. Bir de ben askerdeyken kanala destek olursanız, abone olursanız, yorum atarsanız, beğeni atarsanız falan filan dönünce dönünce mutlu olurum. Teşekkür ederim şimdiden. İyi seyirler. Hmm, o da farm kaçırmıyor ha. Ama kaçıracaksın kanks. Ben kaçırdım. Aaaa! G G. üç kill Syndra güzel. İşte bu. Tamam kanka abartma da. Ha? Siktir git hadi. Manyak mıdır nedir ya? Make me. E bu pirelere maç vermek istemiyorum. <laughs> Çok zor maç bu arada. Harbiden bayağı zor. O değmiyor da. Hadi neyse anasını satayım bak ikidir. Son pikselde neye değiyor ya? Aciz herifler sizi. Aciz herifler. Aciz iki tane pire ya.
Syndra burada. Syndra burada. Aciz pireler sizi. Aciz pireler ha? Demek mide oynayalım kazanalım ha kanka. Anladım. Burası S S. Kaan buradaymış. Jarvan bu tarafta muhtemelen. Her zamanki gibi. Ya. <laughs> Çıkmıyor adam buradan, çıkmıyor. Bunlara yazacağım ama şimdi ya. Aa, dayanamadım yani, yazdım onu. Samira'ya aciz olan. O ne demek kanka? Samira'ya aciz olan ne demek oğlum? Öyle bir cümle mi var ya? Lan? Kanka çok kötüsün ya. Benim jungle'ıma bak bir de. Bak bak bait'e bak bak bak. Aa, cana bak. Cana bak.
Burası S S. Bir anda bota geliyor olabilir bu arada. Hala tapa play yapıyorlar ya bunlar da. Hani, hani botta kan gölü götürüyor. Kan o neydi lan o kan şey, bir şeyi şey götürüyordu ama. Hani bir de midde iki kişi oynuyorlar ya Ardent. Hayret bir şey ya. Gank alıyor, hani yardım ediyor, dive şey yapıyorlar, atıyorlar falan filan. Şu tiplere bak ya. Baksana pirelere bak, on üç kere ölmüşler. on üç. Aa. Hızlanabilirdim orada birazcık. Bam bam bam. Aa bak yedi kere öldü. Dolar gibi yükseliyor ölüşü. Her söylediğimde daha da artıyor. Daha erken girebilirdim oraya ya. Benim hatam. Bir an Aatrox'a döndüm de. Daha erken girebilirdim oraya. Kuzey ne oynamak isterse ya. Ben hep middeyim zaten genelde. Genelde mid oynuyorum. Çünkü başka lane'de taşıması çok zor bu arada. Şu şurada şurada şurada. Burada biri var.
Çok güzel karakter ya. Allah çok zevk alıyorum şunu oynarken yani. Ben böyle atlarken atayım şey yaptım dedim de. Hani baronu ben aldım Allah'tan. Hı hı. Eeithra hava yolları kardeşim. <laughs> Dur kanka dur, gideriz. Sakin ol. Açtık kankacım, açtık. Öyle küçük bir kısa yayın, gündüzlük. Tadımlık bir yayın. Rabadon'un bitik aslında şu anda. <laughs> F F attı. <laughs> Bir dahakine mide üç kişi gelsinler kanka. Bu olmadı. yirmi beş K vurmuşuz. Güzel. Malum iki ve bir oynadık.